Merhaba yedinci sınıflar. Ahiret inancının insan davranışlarına etkisi nedir? Ödevimiz buydu. Öncelikli olarak ahiret inancına sahip bir insan ümitsizliğe kapılmaz. Neden ümitsizliğe kapılmaz? Bu dünyanın geçici olduğunu, aslında bir çeşit rüya alemi olduğunu bilir ve gerçek yurdumuzun öldükten sonra gideceğimiz ahiret olduğunu ve burada yaptığımız iyiliklerin, kötülüklerin karşılığını e, elbet adil olan Allah'ın adalet sıfatıyla göreceğimizi biliyoruz. Ahiret inancına sahip insanın psikolojik açıdan bu anlamda çok büyük bir e, olumlu yönde e, bir iyileşmesi söz konusudur. Ayrıca Allah'a Allah'a ve otomatikmen imanın şartlarından biri olan ahiret inancına sahip olan bir insan e, kesinlikle e, Allah'ın haram kıldığı kötülüklerden e, uzak durur ve iyiliklere yönelir. Aynı şekilde e, ahiret inancına sahip bir insan bu dünyadaki zorlukların e, bir önemi olmadığını, ahirette her şeyin karşılığını göreceğini bilir çocuklar. Ödevimizin cevabı buydu. Davranışlarımıza bu şekilde etki eder. Cevaplar çoğaltılabilir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.